Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin birbirlerini sevmesi ve birbirlerine saygı duyması için yapılan bir işlemdir. Şimdi tek yapmanız gereken bu sayfayı ekran görüntüsü almaktır. Ve daha sonra nokta koyduğum yerlere buraya adını, buraya karşı tarafın adını, altına doğum tarihini, karşı tarafın doğum tarihini ve karşı tarafın anne adı, sizin anne adınızı yazmaktır. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 15-20 gün içinde olumlu olacak olan şeyleri görebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evde babanızın sizi saygın bir şekilde görmesi için ve size karşı değer vermesi için yapacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım ve çantanızda bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde birçok değişiklik olacaktır. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.